Geçtiğimiz hafta gene Türk medyasında çok yer bulmadı. Afrika'yı sel su götürdü. İnsanlar öldü. Özellikle Nijerya'da çok fazla can kaybı var. Nijer'de can kaybı var. Senegal'de can kaybı var. Bu bulutlar için o dönem, yani o dönem değil, geçen hafta Nijerya'da bazı bilim insanları Birleşik Arap Emirlikleri'ni suçladı.
4'ü de alalım.
Dubai'yi suçladılar. Çünkü dediler ki bulutlarla oynadılar. Kendileri de kabul etti. Ama o bulutlar yağmurları orada tamamen bırakmadı. Kalanı da bize geldi anlamında bir suçlama yönelttiler. Ki bu doğru. Yani sen bir bulutu tohumladığın zaman o bulut illa senin şehrinin üstüne bırakmıyor. Bulut kendi yörüngesinde gidiyor. Afrika'da ya da atıyorum, hani Allah vermesin belki Ankara'da da o yağmuru bırakıyor. Yani dolayısıyla sen ayarını bozuyorsun. Doğanın ayarını bozduğun için o yağmuru nerede nasıl bırakacağını bilmiyorsun. Yani sonuçta burada bir suç var. Unutmayalım, Temel Reis. Popeye deniyor değil mi ona? 1967'de bir proje olarak ortaya çıktı ve yağmur bulutlarını silah olarak kullanma şeyiydi bu, projesiydi. Temel Reis projesi olarak geçti Amerika'da ve Pentagon'a rapor verildi. Biz dedi Vietnam'da yüz binlerce kişiyi böyle öldürdük şeklinde verilen bir rapor var. Amerika Birleşik Devletleri bulutları tohumlayarak orada bir afet olmasını sağladı. Hatta bende fotoğrafları vardı, yok şu anda.
2'yi bir alalım.
Hani şey var, bir kadın dört çocuğuyla böyle akarsuda devasa bir suyun içinde çırpınırken binlerce fotoğraf çekildi.
Yönetmenim 2 numara. Evet.
Onların hepsi Temel Reis projesinin sonucu, yani iklimi silah olarak kullandılar. Ama hani Arabistan'ın yaptığı gibi çöllük alanı yeşerteyim derken kendi alanına suyu bıraktırıyorsun ki gene şehirlerin sular altında kalıyor. Ama aynı yer gidiyor Afrika'da bambaşka yerlerde insanları mahvediyor, köyleri yok ediyor.
Bir de sadece iklimle ilgili bir de bir elektrik fırtınası diye <coughs> basına yansıyan Suudi Arabistan'da olan şu görsel.
Olay bu. İşte aynı şey.
3'ü alalım.
Bulutlarla oynuyorsun.
Ankara'da yine bir garip bu shelf cloud diye, hani düz alçak zemindeki yatay bulutlar şeklinde Ankara'da görüldü. Arkasından 4'ü alalım. Hemen
Ya şimdi bak, ben bir ekleme yapayım, sonra Murat konuşsun bu konuda.
bir de evet
Şimdi tümülüs bulutları yağmuru bırak.
10 numara Bursa'da da görüldü. Onu da alalım.
Bak, tümülüs bulutları haricinde hiçbir buluttan yağmur elde edemezsin. Tümülüslerden elde edersin. Tümülüs bulutlarına ilaçladığın zaman bunlar oluyor, tamam mı? Bunlar olduğunda sen onu denetleyemezsin. Sonucunun ne olduğunu bilemezsin. Yani bir fay hattında nükleer başlıklı bir silahı patlatırsın, fay hattını kırarsın. Ama O depremin nerede ne şekilde etki göstereceğine, ne tarafa doğru o enerjinin akacağını bilemezsin. Sağa mı, sola mı, yukarı mı, aşağı mı? İşte o zaman felaket başlar.
Bu da Bursa'da görülmüş.
Doğayla oynuyoruz. Doğayla oynuyoruz. Doğayla çok fazla oynanmaya başladı. Oytun'un anlattıkları hani tıp alanında, bilim alanında nasıl oynuyorsak maalesef gökyüzüyle de oynuyorlar.
İklimle de.
Unutmayın, Birleşmiş Milletler, Murat işte yayınlamadın mı raporunu, yayınladın. Ne dedi? İklim silah olarak kullanılamaz hesapta Birleşmiş Milletler yasakladı. Ama herkes iklimi silah olarak kullanmaya başladı.
Ama Amerika'da yine Savunma Bakanlığı'ndan müttefikimiz olmalı şeklinde yine beyanları vardı.
Evet. Evet.
Şimdi Murat şöyle bir şey de
Murat Akalın da onunla ilgili raporları yayınladı.